Müthiş kar yağışlı bir günden herkese merhaba. Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz elli bin liraya ne alalım konusu. Çünkü elli bin lira o kadar cins bir fiyat aralığı ki otuz bin liraya kırk bin liraya araba buluyorsunuz ama elli bin liraya razı olamıyorsunuz. Allah elli bin lirası olup otomobil bakana yardımcı olsun diyorum. Çünkü yani elli bin lira abi bizim için yani öyle alıştık artık, yani değişti ama bundan üç sene önce müthiş bir paraydı. iki bin on yedi yılının Ocak ayında kırk sekiz bin liraya elli binde bir F D altı almıştım. Bir buçuk parça boyası vardı ve üç bin lira dört bin lira fazla para verip almıştım. iki bin on üç yılında Manuel Elegance bir iki bin sekiz model F D altıyı otuz iki bin kilometrede otuz altı bin liraya bir arkadaşım almıştı. Gelirlerimizin o kadar artmadığı bir Türkiye'de otomobil fiyatlarının bu seviyeye gelmesini hepinizden çok şimdiye kadar ben eleştirdim. Çoğu zaman risk aldım. Vergi dilimiyle ilgili bazen apır sapır da konuşmuşluğum oldu. Bunu herkes yapamıyor biliyorsunuz maalesef. Ama biz bunu konuştuk derken videomuza devam edelim. elli bin liraya Chevrolet Kalos alabiliyorsunuz. Bunun benzinli, otomatik ve birkaç farklı motor seçeneği var. Genel olarak hepsini farklı kilometrelerde alabiliyorsunuz. Fiat Palio alabiliyorsunuz. Öze-, özellikle bir üç motorlu versiyonunu ben çok tavsiye ediyorum. Gerçekten Palio çok zevkli, Ee, insanın damağında tad bırakan bir otomobil arkadaşlar. Yine bir üç versiyonunu alırsanız beygir gücü falan yüksek değil ama canlı giden, tatlı, lezzetli bir gidişatı olan bir makine Palio. Memnun kalırsınız. Parçaları da sudan ucuz abi. Her şeyini rahatlıkla da bulabiliyorsunuz. Accent alabiliyorsunuz. Yani Admire bulunabiliyor işte üç aşağı beş yukarı. bir üç bakarsanız daha rahat bulabiliyorsunuz. Accent bakmanızı tavsiye ederim. Bunun da parçaları çok pahalı değil. Usta probleminiz yok. Otomatik versiyonları da var ama zor alırsınız bu paralara biraz otomatik versiyonlarını. Otomatikte Kalos bakabilirsiniz biraz daha. İşte Fiat Marea hani bulabilirsiniz veya Brava'lardan alabiliyorsunuz. Güzel arabalar, binilir, kronik problemleri var ama bu listenin en lüks otomobili de bu otomobil diye düşünüyorum açıkçası. Astra F alabiliyorsunuz. Astra F gerçekten güzel bir makine, lezzetli bir makine ama eski bir makine. Kesinlikle elli bin lira bu arabanın ederi değil. iki bin on beş yılında iki bin model ya da doksan dokuz model bal köpüğü G L S çift airbag'li bir on yedi bin kilometrede Astra F, e, sahibiyle tanışmıştım. Ve bana bu otomobili on yedi bin liraya bırakabileceğini söylemişti. Varın fiyatların beş yılda nereye geldiğini siz görün. üç katından biraz daha fazla artmış. Yok, üç katı kadar fiyatları artmış bu otomobilin neredeyse ki on yedi binde olan bir Astra F'e göre değerlendirirsek on yedi binde olan Astra F'e şu an yüz bin lira bile yazarlar yani şu piyasa şartlarında. Eder mi etmez ama yazarları söylüyorum. O zamanın on yedi bin lirası şimdinin yüz bin lirası gibi karşılanıyordu çünkü. O zaman on yedi bin lira yaklaşık olarak Bir F D altı parasının yarısı kadar oluyordu. Yani bugünün yetmiş beş bin lirası gibi bir meblağ oluyordu arkadaşlar. Bugün yetmiş beş bin lira istiyorlarsa Astra F'e, o zaman on yedi bin lira o paraydı. Siz varın öyle düşünün. Megane bir alabiliyorsunuz ama genel manada bir dördünü alabiliyorsunuz. bir dördü güzel, çok kroniği olmayan bir motor. Çok gitmez ama temiz bir Megane bir alabilirsiniz. Megane bir de güzel ve konforlu bir otomobildir. Kendi segmentine göre o dönemde Renault markasının algısını değiştirmiş bir otomobildir bu otomobildir. Fabia sedan alabiliyorsunuz bir iki motorlu versiyonuyla. Yani bu da binilebilir, üç silindirli motor ama güzel, çok sıkıntı vermez. Ufak tefek kıpraşımlar, titreşimler olur. Ama bu fiyata alabileceğiniz, tabii bunun çok düşük kilometresini alamazsınız ama sedan versiyonda olan bir otomobil sonuç olarak. Şöyle iki bin iki bin bir falan bir Clio alabiliyorsunuz. Özellikle bir dört motoruyla. Yani çok böyle temiz olmayabilir, çok düşük kilometre olmayabilir ama Clio biliyorsunuz geri dönüşleri kolay olan bir otomobil olduğu için tercih edilesi bir araç. Biraz eskiye gideceğiz ama efsane kasa Corolla alabiliyorsunuz. Özellikle bir üç seksen sekiz beygirlik versiyonunu. Hani bu listede ne bileyim eski bile olsa çok sorun çıkartmayacağına emin olabileceğiniz, kendinden on yaş genç otomobillerden iç trim aksamı ve motor anlamında daha diri kalabilecek bir araba. Bu paralara ben bu listede efsane kasa Corolla bir üç bile olsa bakardım açıkçası. Yani iş o parayı ödemeye ve o malzemeyi yürütmeye geldiğinde benim elim biraz daha bu arabaya kayardı diye düşünüyorum açıkçası. Yani şöyle doksan sekiz falan Primeralar alınabilir. doksan yedi doksan sekiz model Primeralar alınabilir arkadaşlar. Temizini bulması çok zor ama temiz bulursanız korkmayın, alın. Bir sıkıntı kolay kolay yaşamazsınız. Ee, parça ve usta anlamında Konya özellikle size çok ciddi destek olacak bir ilimiz Primera konusunda. Çünkü Primera'nın ana vatanı Konya ülkemizde biliyorsunuz. Şöyle iki bin üç iki bin yedi arası özellikle bir dört bir Peugeot iki yüz altı alabilirsiniz. Peugeot markası uzak gelebilir ama iki yüz altı gerçekten emsal modelleri arasında dayanıklı bir modeldi. bir dört motoruyla kesinlikle tavsiye edilebilir ve çok farklı donanım seçenekleri, çok farklı kasa tipleri ve çok zevkli bir sürüşü var bu otomobilin. Biraz daha böyle iri diri dursun bir araba istiyorsanız da doksan altı ile iki bin bir yılı arasında bir Mondeo iki sıfır dizel, özellikle Ghia alabiliyorsunuz. Bu araba da bu listenin en zevkli arabası kesinlikle, ne olursa olsun. O kadar boyutuna rağmen, tipsiz şekline rağmen bu listenin en zevkli arabası da Mondeo. Bunu da tercih edebilirsiniz. Yürütme konusunda korkmayın, yürütürsünüz rahat rahat bu arabayı. Ben Corolla'dan sonra bu otomobili tercih ederdim açıkçası. Yine bu listenin içerisinde. Tabii yani bunu şunu bana söylemeyin. Ya elli bin lira diyorsun, saydığın arabalara bak demeyin. Bu otomobillerin elli bin liraya bulabileceğiniz otomobillerin yaklaşık yüzde otuzu kuş serisi arkadaşlar.
Bunun dışında Renault'un Europa modeline bakabilirsiniz. Europa'da da bulabiliyorsanız Megane'dan daha temiz bir altı Europa'lar bulabilir ve binebilirsiniz. Europa'da sizi oldukça memnun edecek bir otomobil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. iki bin yirmi sonu iki bin yirmi bir yılı başı, e, hangi paraya hangi otomobil alınır serisini bitirdik böylelikle. Bir ticari versiyonumuz kaldı. Onu yapacağız. Çünkü S U V'de de birkaç bölüm yaptım. E, gerekli noktaları yapacağımı söylemiştim artık size, zaten biliyorsunuz. Onun dışında bundan sonraki süreçte inşallah altı ay sonra, sekiz ay sonra ben olacağını tahmin etmememe rağmen inşallah olur ve ben de size elli bin liraya ne kadar güzel otomobiller alınıyor videosu yaparım. Görüşmek üzere.